Kar taneleri, her biri eşsiz, her biri doğanın zarif birer sanat eseri. Düşünün, gökyüzünden süzülüp yere konan her bir kar tanesi bir başka şekil, bir başka desen taşıyor. Bu benzersiz desenler doğanın ne kadar yaratıcı ve büyüleyici olduğunu bizlere fısıldıyor. Dikkatlice bakarsanız bir kar tanesinde saklı olan o eşsiz dünyayı görebilirsiniz. Vahşi doğada kar leoparları, kutup ayıları ve bembeyaz uçsuz bucaksız manzaralar. Hepsi bu büyünün içinde, bu sessiz melodinin bir parçası. İncecik kristallerin her biri soğuk kış günlerini yumuşatan bir masal gibi. Bu masalı dinleyin. Kar taneleri sessizce düşerken doğa tüm ihtişamıyla gözlerimizin önüne serilir. Çünkü karın sessizliği içinde yaşamın en güzel hikayesini taşır. Unutmayın, doğa kendi dilinde konuşur ve kar taneleri bu dilin en zarif cümlelerinden biridir.